Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yay burcu ile devam ediyorum sevgili yaylar. otuz Ekim dört Kasım haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Ee, yükseleni Güneş burcu, Ay burcu yay olan arkadaşım hepiniz izleyebilirsiniz. Tabii ki e, <clears throat> beğenen ve abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir arkadaşlar. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet Yay burcum, hemen kısa bir duyuru. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız arkadaşlarım niyetleriniz gerçek olsun diyorum. Ve e, kolektife bir açılım. Sizi uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz videonun altında bulunan açıklamalardaki linkten bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Instagram Duru Fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım Yay burcum, niyetin niyetim olsun. Bakalım sizin için ne verecek? Hemen şöyle bir fincanın içini gösteriyorum. Yay burcum ve başlıyorum. Şimdi burada üçgen bir boşluk vermiş arkadaşım. Üçgen bir boşluk ve hemen altında bir M harfi, e, M, K ve L harfini vermiş. Bir kişi boynunu bükmüş. Karşındaki kişinin isminde soy isminde olabilir. Üstte bir soru işareti ve anahtar belirsiz bir yerde duruyor. Ee, yüreğinde bir boşluk, böyle bir çaresizlik enerjisi içindesin. Hani bir şeyi halledememe korkusu, düzeltememe korkusu, toparlayamama korkusu olabilir. Ancak burada e, seni boşluk içinde bırakan bu kişiyle alakalı böyle bir yönelim var arkadaşım. Adım atmaya çalışma çabası var. Şimdi bu kişi karşınıza bir çıkacak. Önce bir konuşma olacak. Bu konuşmanın ardından sizin kırgınlığınızı ya da küskünlüğünüzü anladıktan sonra bir çaba içerisine girecek. Çabalamaya başlayacak olarak gözüküyor. Bir çaydanlık çıkmış Yay burcum. Ee, çaydanlığın demliği gibi sanki böyle kaynayan su buharı var. Ee, aslında demlik birazcık sıkıntıdır. Ee, içinizde, yüreğinizde bulunan sıkıntı da olabilir. E şimdi bu sıkıntıyı da bir kişiyle konuşuyorsun. Konuştuğun kişi de sana yardımcı olacak arkadaşım. Sana yol göstermeye çalışacak. Ee, yoldan gelen birisi var arkadaşım. Böyle e, Sanki böyle üç vakte kadar o kişiden haber alacaksın. E harfi. Bir telefon çıkmış. Telefon görüşmesi var. Önce bir görüşmeniz olacak. Ee, bu telefon görüşmesinin ardından kişi geleceğini, e, gelmek istediğini söyleyebilir. Yolda açık ve aydınlık olarak çıkıyor ki zaten bu görüşmeden sonra o yolculuğa geçecek, gerçekleştirecek olarak veriyor. Ama elinde çok güzel bir çiçek var. Kocaman bir çiçek. Sanki bir ağacı eliyle tutmuş gibi. Ağaç olarak simgelersem e, altında da temiz bir kalp, bu kişi kalıcı olarak geliyor arkadaşlar. Sağlam bir şekilde bir ilişki başlatmak için gelecek. Çiçek olarak simgelersem zaten mutluluk demektir. Yani kişinin niyeti, niyeti de ciddi. Adımı güzel, niyeti güzel e, ve niyeti ciddi olarak veriyor arkadaşım. Temiz ve aydınlık bir yerde çıkmış kalbin, e, bir kalp sembolü. Kişinin gelmesiyle kalbinde e, toparlayamadığın şeyleri toparlayacaksın arkadaşım. Bir rahatlaman olacak. E, bir derin nefes alacaksın. Yay burcum üzerinde birazcık böyle e, nazar var ama yani e, artık ülke dışında mı yaşıyorsun ya da e, belki de uzaktan tanıdığın birileri var. Bir haç işareti çıkmış, artı işareti çıkmış. E, civarından, çevrenden olmayan bir kişi olabilir ya da ne bileyim Müslüman olmayan bir kişi olabilir. Bu kişinin biraz gözüne, nazarına gelmiş olabilirsin. Ve fincanın altında da e, iki kişi çıkmış, böyle el ele tutuşmuş. Bir kişi birazcık böyle yüzüstü yatıyor. Diğeri elinden tutuyor arkadaşım. Hani e, belki siz bitti dediğiniz noktada sürüncemede ilerlerken son dakika kişi elinizden tutabilir. Çünkü elle bir tutuşunuz var, tutuşmanız var ama etrafınızda aydınlık olarak, temiz olarak vermiş arkadaşlar. Peki sevgili yaylar, hadi bakalım niyetler tutulsun. Tutalım bakalım niyetlerimizi, fincanınız bize ne verecek? Dileklerimizi tutalım arkadaşlar. Evet yay burcu. Niyetin gerçekleşecek arkadaşım. Yavaş yavaş bir gerçekleşme olacak galiba. Bir e, güvercin çıkmış ama gagasında bir şey var. E, sanki yem gibi, sanki nasip gibi bir şey e, bulacak. Bir şey, ağzında bir nasip var, sanki uçacak gelecek, elinize, avucunuza ya da ağzınıza bırakacak gibi çıkmış burada. Ee, çok güzel bir nasiple, kısmetle alakalı bir haber alabilirsin. Belki paradır, belki iştir ama Maddi bir şeyin haberini verecek bu güvercin size arkadaşım. Maddi bir şeyin haberini verecek olarak gözüküyor. Biraz dedikodun yapılacak, biraz böyle yadırganacak ya da yargılanacaksın. Hani neden, ni-, niye, nereden çıktı, nasıl oldu falan gibi etrafın biraz konuşabilir. Ee, pek de umursama çünkü tavuk silüetinde çıkmış. Yani tamamen dedikodu maksatlı konuşan kişiler olabilir. Dizlerinin üzerine oturmuşsun, bir kişiye öğüt veriyorsun arkadaşım. Öğüt vermek, akıl vermek, senden yaşça küçük birisi. Belki çocuğun, belki kardeşin. Ama e, geçmişte kalmış bir kişiyle alakalı da olabilir. Ya da belki karşındaki kişinin geçmişine kalmış bir kişi olabilir. Bir konuşma yapacaksınız. Şimdi konuştuğunuz insan, dizlerinizin üzerine oturmuşsunuz, biriyle konuşuyorsunuz. Konuştuğunuz insan yaşça küçük ve birazcık da böyle sizin ağzınızın içine bakıyor. Açıkçası sizin söylediğiniz şeyler karşı tarafı birazcık böyle etkileyecek, dinleyecek olarak veriyor. Şurada da iki kişi var arkadaşlar. Karşılıklı duruyor. Kalpler birbirine karşı bağlı çünkü bir duygu enerjisi var, aydınlık ama iki tane engel var ortada. Hatta iki değil üç engel var. Bir tanesi çatı şeklinde çıkmış. Evli olabilir niyetinizdeki kişi. İki tanesi belki çocuktur, belki iştir, bilemiyorum ama totalde en fazla üç olarak görünen bir engel var aranızda. Ee, ancak güzel bir konuşma yapacaksınız. Karşı taraf biraz umutlu. Üç vakte kadar karşı taraf gelecek. Ee, açıkçası engelleri sıralasanız bile o kişinin umudu var. Ee, temiz bir bekleyiş içerisinde arkadaşım. Evet, şöyle bir bakayım. Bir elini uzatıyorsun arkadaşım birini tutmak için ama bu tutmak biraz böyle destek olmak gibi, e, çağırmak gibi. E, elini tuttuğun kişi birazcık böyle dost olmayabilir. O yüzden elini uzattığın insanlara biraz dikkat et. Senin çevren aydınlık, senin etrafın temiz ama bazı insanların niyetleri kötü olabilir. Bu da birazcık senin canını sıkabilir arkadaşım. Evet sevgili Yay burcum, şimdi aklınızdaki kişiye bir odaklanın bakalım. Niyetinizdeki kişinin yüzünü hayal edebilirsiniz, ismini zikredebilirsiniz arkadaşlarım onun enerjisine girmek için. Ee, haydi bakalım soralım, acaba iletişim ne zaman olacakmış? Sevgili Yay burcum. Beğenen ve aldım kabul ettim yazan arkadaşımın niyetine soruyorum. İletişim ne zaman gerçekleşecek diye bize zaman versin arkadaşlar. Haydi bakalım.
Oo, çok belirgin bir dokuz rakamı. dokuz verdi ama sigara içen de birisi var burada. Yani şurada oturmuş bildiğiniz sigara içiyor, yakıyor. Birazcık öfkeli, birazcık dertli, birazcık kederli bir karakter olabilir. Ama dokuz vakit içerisinde e, bu kişinin sizinle bir iletişimi olacak. Kafasında çok e, ikilemler var. Bu iletişimle birlikte bu ikilemlerden çıkacak olarak veriyor arkadaşlar. Evet sevgili Yay burcum, kolektifine yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.